Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile bir bayan yelek örneği anlatacağım. Hem kolay hem de zevkli bir yelek örneği. Umarım sizler de beğenip yaparsınız değerli izleyicilerim. Şimdi yelek örneğimiz için parça olarak başladım. 3 numara şiş kullandım. Böyle de orta kalınlıkta yeleklik ipim var. Dilediğiniz renklerden yaparsınız. Şimdi bir örneğimiz için 7 ilmeğe ihtiyacımız var. Arası içinde 2, toplam 9. 9, 9 ilmek olarak yapacağınız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız. Hemen başlayalım. Şimdi örneğimize ön yüzden başlayacağız. Şöyle yan ilmeğimizden sonra bir tane araşa örüyoruz. 7 tane düz örüyorum. 2 3 4 5 6 7. Şimdi arada 2 tane araşa örüyorum. Burası örgümün ön yüzü. Şimdi yine 7 tane örüyorum. 2 3 4 5 6 7. Bir tane araşa, yan ilmekle sıramı tamamlıyorum. Aralarda hep ikişer tane araşamız var. Sadece başlarken ve yanlarda isterseniz ikişer tane de yapabilirsiniz. Şimdi arka yüzde de bakın tam tersi bir düz, 7 tane ilmeğimi ters örüyorum. 2 3 4 5 6 7. Bakın 2 4 6 7. 2 tane düz, tekrar 7 tane ters öreceğim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Ara ara hep belirtiyoruz bunu. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde yan ilmeğimden sonra bir tane araş ördüm. Burada 7 tane olan düz ilmeğimin bakın 3 tanesini şu şekilde önce sağa doğru bir aldım. Doladım. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar doluyorum. Burada kalan 3 ilmeğimi de hepsini birden topluyorum.
Arada yine bakın 2 tane araşa örüyorum. Örneklerin arasında. Şimdi ikinci örneğe geldim. 1, 2, 3 taneyi önce sağa doğru bir aldım, doladım. Tekrar bir düz doluyorum. Kalan 3 ilmeğimi de sola doğru bir alıyorum. Bir tane araşa ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şu an iki örneğimi dizmiş olduk. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde bir tane düz ördükten sonra bakın bir tane ters örüyorum, bir doluyorum. Diğer doladıklarımın ve 3 ilmeği ördüm. 6. ilmek olarak bunu ve 7 ilmek yaptım. Bakın 2, 4, 6, 7. 2 tane düz örüyorum arada. Şimdi ikinci örneğe geldik. İkinci örneğimiz 7 ilmekti. Yani örneklerimiz 5 tane kaldı burada. Ne yapıyoruz? Şimdi birinci örneği ilmeği ördük, doluyoruz. Sonra 3 taneyi ilmeğimizi ters örüyorum. Doladım. Tekrar 7. ilmeği örüyorum. Şu an bir örneğim bitti değerli izleyicilerim. Tam anlaşılsın istiyorum. 2 tane örnek öreceğiz. Şimdi bir ters başladık. 7 tane düz örüyorum. Aynı başta başladığım gibi 3, 4, 5, 6, 7. Arada 2 tane aroşam var. İkinci örneğimiz yine 7 tane düz. Hep ön yüzden bakın. 3, 4, 5, 6, 7. Bir araşa ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzde de tam tersini örüyoruz. Bir tane düz. Zaten bakın belli olmaya başladı. Arka yüzden 7 tane de ters örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Zaten ilmeklerimiz belli değerli izleyicilerim. Yine bakın ikinci örneğimizde 7 tane ters örüyorum. Ve bir düz yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi ön yüzde yine örneğin bakın bu toplama yeri olan kısmındayız. En önemli kısmında. Bir tane araş ördük. Şimdi burada 7 tane olan ilmeğimizi bakın 3 tanesini önce şu şekilde Sağa doğru bir aldım. Doladım. Bir ördüm. Tekrar doluyorum. Şimdi de sola doğru. Bakın şimdi burada 5 ilmeğim kalıyor değerli izleyicilerim. 5 ilmek. 5 ilmek. Sonraki arka yüzde zaten 2 ilmek daha arttıracağız. Şimdi arada 2 tane araşı ördüm bakın. Şimdi burada 7 tane olan ilmeğin 3 tanesini önce sağa doğru doladım. Bir düz, tekrar doluyorum. Sonra kalan 3 ilmeğimi de sola doğru ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzde, yani örneğimizin son sırasında yine bakın bir tane düz örüyoruz. Sonra bir tane ters ördük, doladık. 3 tane ilmeğimi örüyorum. 3 ilmeği ördükten sonra tekrar doluyorum. Son ilmeği örüyorum. Yine 7 tane ilmeğim oluyor. Arada 2 tane düzüm var arka yüzde. Şimdi ikinci örnekteyim. Bir tane ters doladım. 3 tane ilmeğimi örüyorum. Sonra tekrar doladım. Sonuncu ilmeği. Yani yine 7 tane ilmeğim olmuş oluyor değerli izleyicilerim. Yani 7 aradakilerle de 2, toplam 9 ilmeğe ihtiyacımız var. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane ters, 7 tane düz örerken ben bu sıramı tamamlayayım. Siz de modelimizi yakından izleyin, örneğimizi ve bugünkü videomu tamamlayalım değerli izleyicilerim. Örneğe başlarken 2 ters 7 düz, 2 ters 7 düz olarak başlıyoruz. Arka yüzde de tam tersi. Sonraki sırasını zaten anlattım. Umarım beğenip yaparsınız. Bakın şu şekilde hem kolay hem de zevkli bir yelek örneği. Şöyle her yaşa uygun, ister bayan yeleği ister bebek yeleği, her yaşta kullanabileceğiniz bir yelek örneği. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.